Hazır ve nazır olun.
Allah Allah.
Gündüzleriniz hayır. Bozatı Hızır yorup yollarda koymayın. 42 yıl önce hunharca katledilen cümle canlarımızın aziz ruhları şad ola. Yüce Mevla. Kemlik bizde, kerem sende, ya Bozatlı Hızır. İsyan bizde, ya Bozatlı Hızır. İnandığımız ve dara düştüğümüzde hep seni çağırırız. Kulun yardımına erişen sensin. Dara düşenleri bir gün buraya gelip bugün mezarları dahi bilinmeyen canlarımız için birer mum yakmayı bizlere nasip eyle. Binlerce gönül bugün buradadır. Buraya gelen canlar onlarla gönül köprüsü kuruyor.
Sevgili dedelerim, çok kıymetli kurum başkanlarım, sevgili canlar, 42. yılda Maraş'ta katledilen canlarımızı anmak için burada toplandık. Hepiniz hoş geldiniz. 42 yıl geçti. Noktasına virgülüne kadar hesaplanmış planlı ve örgütlü bir saldırıyı ve 7 gün süren katliama hiçbir müdahalede bulunamadı. O günden bugüne değişen pek bir şey yok. Hakkını arayanlara ve adalet isteyenlere yönelik yok. Açıkça tehditler savurmasına rağmen korunuyorsa, eşit yurttaşlık temelinde hakkını arayan yaşamasını istediğimiz bu coğrafyada katliamlarla yüzleşmenin şart olduğunu düşünüyoruz. Bunu yapmak dindarlıksa ben dindar değilim. Bunu yapmak sünnilikse ben sünni değilim. Bayrağımız can taşımak, gerisi Kur'an. Akıtılan bunca kanın hesabı.